Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Özgür Esen Çetiner. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Neslihan Hanımcığım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sevgili Özgürcüğüm hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Özgürcüğüm.
Efendim ne kadar ilginç değil mi? İki tane doktor Özgür. Biri bay, biri bayan. Unisex isim kullanmak senin de hoşuna gidiyordur umarım.
Ben artık alıştım.
Ben de alıştım.
İsmimi seviyorum.
<laughs> Evet, yeni bir uygulama karşımıza çıktığı zaman, yeni bir moda karşımıza çıktığı zaman, yeni bir akım ile karşılaştığımızda en başta sevgili adaşımı Özgür Esen Çetiner'i davet ederiz.
<laughs>
Sefalar getirdin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kolajen konuşmak istiyoruz.
Evet.
Yazılı basında, görsel basında hemen hemen her gün yeni bir kolajen türüyle karşılaşıyoruz. Kolajen içilebilir formları, sürülebilir formları, likit formları, kremleri, peçleri. Allah aşkına nedir bu kolajen? Bizi sen kurtar bu işten. Bize anlat ne olduğunu çözelim.
Bu sene biraz daha rahat edeceğiz sanırım. Çünkü kolajenin artık enjekte edilebilir formundan ama saf kolajenin enjekte edilebilir formundan bahsetmeye geldim size. Bu da 2021'in sonlarında Türkiye'ye geldi. Saf olması, cilt içerisine enjekte edilebilir olması, sıcak kolajen olması, vücut ısısına getirilip öyle enjekte edilebilir olması gerçekten bir yenilik. O yüzden ben 2022'de bu teknikten ve bu kolajenden çok bahsediyor olacağım. Ama ben bugün size kolajeni cilde direkt enjekte edebilirsiniz en saf halini diye anlatmaya geldim.
Peki Özgür Hocam, yaşlanmanın önemi, kolajenin buradaki önemini anlatabilir misiniz bize?
Evet, evet.
Nedir etkileri?
Çok çok güzel bir soru Neslihan'cığım. Çünkü biz aslında kolajen kaybederek yaşlanıyoruz. Yani yaş alırken, yaşlanırken ne gibi değişiklikler oluyor diye sorarsanız eğer cildimiz gevşemeye başlıyor. O eski sıkılığını yitirmeye başlıyor. Ve bu gevşeme, bu elastikiyet kaybı bizim sarkmalarla birlikte ortaya çıkan bir cilt yapısına neden oluyor. Yani cildimiz elastikiyetini kaybedince sarkmaya başlıyor ve ince çizgiler meydana geliyor. O çizgiler derinleşmeye başlıyor. Ne oluyor? İşte yaş almaya bağlı yaşlanma belirtileri ortaya çıkıyor. Bütün bunların zemininde ne var? İşte o meşhur kolajen var. Biz kolajen sentezleyemediğimiz için zamanla ya da kolajeni eksik sentezlediğimiz için, kaliteli sentezleyemediğimiz için yaşlanma belirtileri göstermeye başlıyoruz. Biz medikal estetik hekimleri de son zamanlarda bu kolajeni uyarmak için, kolajeni yerine koymak için, takviye etmek için her yolu deniyoruz. Zaman zaman teknolojilerden destek alıyoruz. Zaman zaman mezoterapilerden.
Şimdi de işte mezoterapi tekniğiyle kolajenin kendisini direkt gevşeyen, yaşlanan, anti-aging ihtiyacı duyduğumuz hemen hemen her yere enjekte edebileceğiz.
Sevgili Özgürcüğüm, ben burada öğrenmek istediğimiz bir dersimizi çalıştık. Senin özel triklerini ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize aktarmanı istiyoruz. Çünkü sen kolajen, tamam kolajeni biliyoruz. Ancak sen sıcak kolajen diye bir şey yapıyorsun. Sıcak kolajen nedir, bize onu anlatmanı istiyoruz.
Şimdi bu bahsettiğim kolajen saf bir kolajen ve yine çok iyi biliyorsunuz ben hep doğallıktan ve kimyasallardan uzak malzemelerden yanayım. Yani ben yüzünüze enjekte ettiğim ya da cildinize enjekte ettiğim şeyin çok saf olması, hiçbir kimyasalla arıtılmamış olmasına çok dikkat ediyorum. Ve bu kolajen de bu saflıkta arıtıldığı için ve dünyada enjekte edilebilir bir kolajen olduğu için İsviçre Cenevre ödülünü almış, etkinliğini kanıtlamış, güvenilirliğini kanıtlamış bir enjectable formu. Ama bu kadar saf olmasının enjekte edilebilir hale gelmesi için onu belli bir ısıda ısıtmamız gerekiyor.
Peki hocam, çok önemli bir teknikten bahsettiniz. Yeni bir kolajen. Bu kolajenin etki mekanizması nasıldır, anlatır mısınız?
Şimdi biz gevşeyen mesela yüzümüzde yaşlanma noktaları hemen hemen hepimizin gözüne çarpan öncelikli noktalar belli. Yani yüzün alt kısmı gevşemeye bağlı aşağıya doğru iniyor. Dolayısıyla biz göz çevresini gençleştirecek uygulamaların da arayışına girmeye başladık. Şimdi saf ve sıcak kolajeni tüm göz çevresine enjekte ettiğinizde özel bir mezoterapi tekniğiyle cildin içerisine intradermal küçük küçük papüller bırakarak enjekte ettiğinizde gevşeyen cilt bunun akabinde sıkılaşarak yanıt veriyor. Ve biz aslında dolgu uygulamaları yaparken de, botoks uygulamaları yaparken de siz de belki çok sık bir arayış içerisindesiniz. Bunların haricinde cildimizi sıkılaştıran, sıkı tutan bir maddenin de arayışındayız uzun zamandır. İşte bu madde aslında biz çok iyi biliyoruz ki kendi kolajenimiz. Kendi kolajenimizi uyarmak için de şimdiye kadar birçok teknik kullandık. Birçok teknolojik cihazlardan faydalandık. Şimdi diyorum ki o azalan kolajeninizi yerine koyduğunuz zaman küçük enjeksiyonlarla ve o kadar da kolay ki enjekte etmek. Yani bu enjeksiyonu yaptıktan sonra kanama yok, morluk yok. Normal sosyal hayatınıza hemen geri dönebiliyorsunuz. Ve hemen akabinde de cildinizin sıkılaştığını fark ediyorsunuz.
Peki güzelleşmek bir hedef.
Mevcut altyapıyı güzel geçmişten getirdiğiniz dokunun bütünlüğünü sağlamak bir başka hedef. Şimdi sen iki hedefi birden bu uygulamayla vaat ediyorsun. Olabiliyor diyorsun.
Evet.
Ben bunu özellikle irdelemek istiyorum. Tamam, ben güzelleştim, Özgür Hocam'ın dediği uygulamayı yaptım, güzelleştim. Eksilen kolajeni yerine koydum. Peki daha fazlasını yapabilmek için, örneğin boyundaki sıkılaşmayı da arttırabilmek için, örneğin az evvel söylediğin göz altındaki renk değişimlerini düzeltmek için, başka bir şeylere ihtiyaç duymadan sadece bu uygulamayla yapalım ama bana bir şeylerle kombine edin.
Evet.
Başka hiçbir şeye ihtiyaç duymayayım diyen izleyicilerimiz için nelerle kombine edebilirsin?
Hemen hemen her şeyle kombine edebilirsiniz. Ben kombinasyonları çok seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü güvendiğiniz, iyi bulduğunuz işlemleri bir araya getirirseniz sonuçlarınızın doğal olma garantisini verirsiniz. Yani eğer bir yüze sadece dolgu ve botoksla işlem yaparsanız sonunda siz ne kadar iyi teknikler kullanırsanız kullanın, cildin sıkılığını sağlayamadığınız için bir takım yapaylıklar başlayacak. O yüzden siz sıcak kolajen enjeksiyonunu, radyofrekans enerjiniz var mesela kliniğinizde. İğneli radyofrekans enerjinizi uyguladıktan sonra hemen akabinde bir hafta sonra sıcak kolajen enjekte edin. Bir taraftan kolajeni uyarıyorsunuz bir enerjiyle, öbür taraftan uyardığınız cilt altı dokunun içerisine kolajenin kendisini veriyorsunuz. Yani kovaları dolduruyorsunuz. Cildinizin altındaki hücreler çalışacak. O kovaları doldurduğunuz an uyarı da var. O zaman çok daha iyi bir şekilde çalışacak. Botoks uygulatmak istemeyen hastaların çizgi içerisine, yani tüm alın, kaş ortası, göz çevresi intradermal cilt içerisine enjekte ederek o derinlik çizgilerin derinliğini azaltabiliriz. Veya botoks uygulamakta çok geç kalmış. Biz o zaman diyoruz ki botoksumuzu yaptık, mimiklerinizi azalttık ve durdurduk. Hadi şimdi o sabitleşmiş çizgilerin içerisine sıcak kolajen enjekte edelim. Böylelikle başarı oranımız daha artıyor.
Peki sıcak kolajen uygulamasını yaptık. İlk etkiler ne zaman ortaya çıkıyor?
İşte burası en civciv yer.
<laughs> Vallahi Neslihan'cığım, ben çok büyük cümleler kurmayı sevmem. Siz de çok iyi biliyorsunuz ama 2021'in son aylarından itibaren sıcak kolajen enjekte ediyorum. Ve uygulamayı yaptığım an Yine TV8 ekranlarında da göstermiştik bu hafta, bir önceki hafta sonu hemen bir tarafın yukarıya doğru kalktığını, o boşlukların azaldığını görebiliyorsunuz. Ama tabii ki enjekte ettiğimiz kolajen orada çalışacak, uzun mesaisi var. 15 gün sonra daha iyi, bir ay sonra daha iyi, hatta 2 ay sonra maksimum daha iyi görünecek.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, her yeni modayı, her yeni uygulamayı, her yeni trendi kimden öğreniriz? Sevgili Özgür Esen Çetiner'den öğreniriz.
Teşekkür ederim.
Bu yüzden kendisini bırakmıyoruz efendim. Yarın yine aynı saatte ekranlarımızda kendisiyle yeni bir uygulamayı, yeni bir modayı, Oxford tekniği değil mi? Yanlış bilmiyorum ben.
Evet, evet, evet.
Çünkü nerede, hangi ülkede yeni bir uygulama varsa gider, arar, bulur sevgili meslektaşım. Bizlere tercüman olur. Yeni bir uygulamayı bizlere anlatacaksın.
Evet. Yarın TV8 ekranlarında geçen senenin de İngiltere'de en çok kullanılan dolgu ve en çok kullanılan tekniği Oxford tekniğinden bahsedeceğim.
Evet.
Çook Yaşa programında.
Ya Özgür İngiltere'ye gide gele bak bak İngiliz kıyafetlerine benzemeye başladı. Yeni bir moda yaratıyor sevgili seyirciler, fark ediyorsunuzdur.
Her alanda takip ediyoruz hocam kendisini.
Evet, takip ediyoruz kendisini.
Çok teşekkür ederim. Ben de size.
Ekranlarda sık görmeye devam edeceğiz efendim. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada medikal estetik hekimi Doktor Fatih Burak var efendim.